Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber AVM'ye gidiyoruz. AVM'de ne yapacağım? Yani ne giyeceğimi, kombinimi yapacağım. Şimdi arkadaşlar. Ya Fenerbahçe formamı giyeceğim arkadaşlar. O yüzden en uygun olan şey böyle bir şortum var. Fenerbahçe'ye en uygunu bu arkadaşlar. Bunu giyeceğim altıma. Gelin bakalım. Üstüme de bulalım arkadaşlar. Formam nerede? Şimdi Fenerbahçe formamı da aldık arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum Fenerbahçe formamı da. O altıydı arkadaşlar. Altına giyeceğim şeyde. Bu da üstüne giyeceğim. Bunu da. Arkadaşlar burada orijinal bakın. Böyle burasında Puma var. Ondan sonra burasında Puma var. Ondan sonra bakın burasında Puma var. Ama azıcık soyuldu. Ondan sonra bakın burasında Puma var. Her tarafında Puma var. Şurasında Puma var. Bunu giyeceğim arkadaşlar üstüne. Ben bir giyinip geleyim mi arkadaşlar? Öyle giyineceğim şimdi. Ben bir giyinip geliyorum. Arkadaşlar giyindim. Bir dakika kolyelerimi çıkarayım. Ben giyindim arkadaşlar. Ama ne unuttuk? Makyaj. Makyaj yapacağım arkadaşlar. Gelin makyajı biz de beraber yapalım diyorum. Saçımı açmam lazım şu an. Saçımı tekrardan toplayacağım çünkü azıcık açılmış arkadaşlar saçım. Hala arkadaşlar. Siz keyif alıyor musunuz bu videoları izlerken bilmiyorum. Ha bu arada arkadaşlar abone olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar please abone olun. Bak mesela bazılarınız bu videoyu izliyor ve inadına abone olmuyorlar.
Şimdi şunu takacağız arkadaşlar. Ne yapalım yani? Önümüze gelecek saçımız hep. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi önümüze gelmeyecek artık çünkü. Topladık. İlk bir neyden başlayalım? İlk anlıktan başlayalım mı? Gelin anlıktan başlayalım. Yalnız rengi tam bana göre bir renk. Arkadaşlar. Tam bana göre. Ama hemen kuruyor yani. Hemen yaymanız lazım yanağınıza. Bir dakika arkadaşlar. Aynadan bakmam lazım. Gelin hatta şöyle yapayım. Şöyle. Siz de görün, aynaya da ben bakabileyim. Bekleyin şuracık. Az gelmiş bu tarafa. Şu tarafa çok gelmiş, şu tarafa az gelmiş öyle. Ay be, buraya tekrardan sürdüm. Sağlam. Onu da daha da arkadaşlar kapatamıyorum. Sağlam. Arkadaşlar ben doğal makyaj yapmayı sevdiğim için azıcık kendimizi doğallaştıralım. Bakın. Aa, elime geldi. Bakın şöyle çok parlak bir şey bu arkadaşlar. Tabii siz çok göremiyorsunuz. Ten rengi gibi gibi görüyorsunuz ama bu çok parlak bir şey. Aa, ben fazla sürdüm. Ama arkadaşlar bakın. Yaydığınız zaman çok iyi oluyor.
Sağlam. Onda üstümde nasıl harcadım onu da. Sür sür sür. Evet. Şimdi doğal bir makyaj yapmayı istediğim için doğal bir ruj sürmem lazım. Bakın rujum şu olabilir. Bekleyin, şortumu açmam lazım. Elim fena kaygan. Bu ne kayganlık arkadaşlar. Açılmıyor. Öleceğim. Açılmıyor arkadaşlar. Nasıl açacağız biz bunu? Neyse ben açayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar evet açtım. Çok tatlı bir şey. Gelin. Çok tatlı duruyor arkadaşlar dudakta bu arada. Arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama beni. Nasıl? Rimel de mi sürseydim? Yok ya, gerek yok değil mi? Arkadaşlar söyleyin, rimel süreyim mi sürmeyeyim mi? Tamam. Çok değişik bir ruj. Kapağı kapanmıyor ya rujun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir şey yapmak istiyorum ama çok tehlikeli. Makyajımı bozabilir. Bir dakika, makyaj malzemelerimi göstereyim istiyorsanız size.
Bakın makyaj malzemeleri. Şöyle. Böyle bir sürü makyaj malzemelerim var. Şöyle. Makyaj malzemeler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu kadar makyaj malzemesi yeter. Şimdi ben parfüm sıkacağım şöyle. Yeşil bir parfüm var. Çok güzel kokuyor ama bu. Oh, bal gibi kokuyor arkadaşlar bu. Yine kapağına. Arkadaşlar nasıl şimdi saçta sıra. Çok doğal bir makyaj yaptığım için şöyle gidebilirim sanki. Nasıl? Durun. Aa, tamamdır. Tamamdır. Şimdi şöyle böyle. Nasıl oldum arkadaşlar? Güzel oldum değil mi? Saç geldi her tarafıma. Arkadaşlar ben böyle gideceğim ama tabii ki de bunu alabilirim AVM'de. O yüzden hop. Koluma takacağım bunu. Nasıl oldum arkadaşlar son halim? Bekleyin ya. Gel. Nasılım? Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum AVM'ye. Belki AVM'de de kendimi çekebilirim ama çekmeyebilirim arkadaşlar. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.